Herkese merhaba arkadaşlar. Ben YAŞAR Vlog kanalından Ahmet Yaşar. Bugün yumurta maması yapımını göstereceğiz. Abimle beraber yapıyoruz bu arada. Hemen başlayalım. Arkadaşlar iki yumurtanın sarısını alıyoruz. Kaynatılmış yumurtanın. Bisküvitleri eziyoruz. beş altı tane. Bir avucu rendeliyoruz. Yumurta kabuğunun kabuğunu iyicene eziyoruz. Toz haline getiriyoruz. Ve yumurtanın beyazı doğruyoruz iyicene. Önce yumurtanın sarısını alıyoruz. Bir kaşık yardımıyla eziyoruz. Arkadaşlar bu arada meyve falan katmak isterseniz katabilirsiniz. Ufak ufak doğramakla. Bir kaşık yardımıyla iyicene eziyoruz. Arkadaşlar bu arada haftaya da muhabbet kuşlarının banyosunu göstereceğiz. İyice eziyoruz. Eşyalarının miktarını da kuşlarınızın çokluğuna kadar söyleyiniz. Evet arkadaşlar, biz iyice ezdik. Yumurta kıvamına geldi. İyice toz gibi olması lazım. Böyle kuru kolayca dökülebilmesi. Şimdi bisküvitlere geçelim. Arkadaşlar miktarını kuşlarınızın çokluğuna kadar koyunuz. Evet arkadaşlar, karıştırdık iyicene. İyicene birleşmeleri lazım. Şimdi sıra havuçlarımıza rendelemiştik. Hemen koyalım onları da. Biz normalde meyve koyuyorduk. Bugün de koymayalım dedik. Siz de koyabilirsiniz. Şimdi havuçlar rendelendi. İyicene koyduk. Şimdi iyicene karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi iyicene karıştırdık. Şimdi yumurtanın kaynamış tarafı olan beyazını döküyoruz içine.
Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Şu şekil olması lazım. Şimdi yumurtanın kabuğunu döküyoruz. Şöyle göstereyim. Onu da şimdi iyice toz haline getireceğiz. Hepsini iyice bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar karıştırması çok önemli. İyice karıştırmamız lazım. İyice karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz daha bisküvit katacağız. Eğer tam böyle kıvamında değilse, e, tam kuru değilse bisküviti kurut, kurutmak için koyabiliriz. Mama tam kuru değilse biraz daha bisküvit e, ekleyiniz. Gördüğünüz gibi iyice karıştırdık. Tam kıvamına geldi. Şimdi şöyle gösterelim. Tam bu kıvamda olacak. Böyle kuru kuru. Bu gerçekten kuşlarınıza çok iyi gelecektir. Yumurtayı da seviyorlar. Kafesinizin kenarına da havuç, elma gibi şeyler de sıkıştırın ki mutlaka yiyorlar onu. Evet, gördüğünüz gibi yumurta mamamız bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Aklınıza takılan soruları da yorum kısmında belirtiniz. Görüşmek üzere.